Spexco olarak 2021 senesinde siber güvenlik alanında hangi faaliyetlerde bulundunuz ve 2022'deki hedefleriniz, planlarınız nedir?
Evet. Biraz önce bahsettiğim gibi kurumsal mesajlaşma çözümümüz Spex ile ilgili geliştirmeler yaptık 2021 yılında. Özellikle Ankara ofisimizi bu yıl içerisinde açtık. Ekibimizi genişletme yolunda bir adım attık. 2022 yılında da yine kümemizin önderliğinde özellikle kurumsal mesajlaşma test süreçlerine yönelik bir çalışma var. Oradaki sertifikasyon çalışmalarına yönelik ürünümüzü hazır hale getiriyoruz. 2022 yılında da bu sertifikayı alarak ürünümüze güç katmayı hedefliyoruz. Aynı şekilde kurumsal güvenli dosya depolama ürünümüz Spexco Drive için de yine fonksiyon listemizi genişletiyoruz. Kapasitemizi yükseltiyoruz. Ve yine eğer o platform içerisinde böyle bir güvenlik sertifikasyon süreci olursa oraya da katılmayı hedefliyoruz.